Selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günübirlik Eskişehir'e geldim ve küçük bir Eskişehir turu yapacağız. Sizleri de yanımda getirmek istedim. Umarım keyifli bir video olur. Eskişehir'e ilk defa geliyorum. Daha doğrusu bir kere geldim ama onu saymıyorum. Çünkü böyle hani gezmedim. Anlık böyle gelip gitmiştik. Bu sefer e, gezmeye geldim. Bakalım videonun devamında görüşürüz. Çok güneş. <laughs> Güneş var ama soğuk. Gerçekten esiyor. Beni zorluyor. İç Anadolu beni gerçekten zorluyor dünden beri. Neyse. Şimdi gideceğimiz yerleri bir bulayım. Ondan sonra sizi tekrar açıp bilgilendirmesini yaparım. Videonun devamında görüşürüz o zaman. Selamlar. Biraz önce e, bu Odunpazarı'ndaki Modern Sanat Müzesi'nden çıktık. Ben çok beğendim. Özellikle böyle sosyolojiye falan, felsefeye, sosyolojiye ilginiz varsa aşırı beğeneceğiniz bir sergi bence. E, hatta bizim böyle bir e, derslerde işlediğimiz konularla alakalı bağdaşlaştırdığım yerler vardı. O yönden benim için aşırı zevkli oldu. Ayrıca böyle doğu sanatına falan da o mistik, ne bileyim mitolojik şeylere de ilginiz varsa, özellikle Uzak Doğu sanatçılarının falan eserleri var. Türk sanatçılarının eserleri de var da Uzak Doğu'dan da sanatçıların eserleri var. Bu tarz şeylere böyle ilginiz varsa kesinlikle gelip görmeniz gereken bir yer. Ben çok beğendim. Şimdi böyle hafiften Odunpazarı evlerinin olduğu kısma doğru ilerliyoruz. Bu hani renkli evler var ya, arkamda da zaten görmeye başladınız. Onları göreceğiz. Oralarda birazcık fotoğraf çekileceğiz. Öyle.
Şimdi bu Odunpazarı evlerinin olduğu bölgede Ayten Usta diye bir yere geldik. Orada şöyle Türk kahvemizi içeceğiz. Türk kahvesini burada Odunpazarı şerbetiyle birlikte servis ediyorlar. Bakalım tadına bakıp sizler için de bir yorum yapacağım. Ben normalde böyle kahvenin yanında böyle ekstra şeyleri çok sevmiyorum. Ama deneyeceğim buraya gelmişken. O zaman afiyet olsun diyorum. Evet, şimdi Sazova Parkı'na geldik. En son e, Odunpazarı'nda konuşmuştum herhalde. Orada bir kahve falan içtim. Sonrasında da otobüse bindim. Orada böyle şey durakların olduğu bir yer vardı. Oradan on bir numaralı araçla Sazova'ya gelebilirsiniz. Bir yirmi yirmi beş dakika sürüyor herhalde yol. Orada insanlara sordum. Hatta ben genellikle e, bir farklı bir ile gittiğimde Moovit uygulamasını kullanıyorum. Ama e, Moovit farklı bir yerde indiriyordu. İnsanlara sorduk. Onlar birazcık daha ileride inmem gerektiğini söyledi. O yüzden insanlara sorarsanız, yani uygulamalar her zaman böyle doğru noktayı göstermiyor. Otobüse bineceğim yeri de e, farklı bir yer diye göstermişti. Şimdi bu hani şatonun falan olduğu, bu masal şatosu falan var ya, ya da böyle şey gemin, korsan gemisinin falan olduğu bir yer var. Oraya doğru ilerliyorum. Şöyle bir görüntü size göstereyim. Şöyle bir yol. Aslında burası eminim e, sonbaharda ya da böyle baharın e, ağaçlarda yapraklar falan olduğunda daha güzeldir. Ama bu mevsime denk geldim. Neyse. Oralara gidince de göstereyim birazcık daha ilerleyince. Görüşürüz.
Şu anda Sazova Parkı'nın bu hayvanat bahçesi kısmındayız. Burada böyle e, çok çeşitli işte hayvanlar vesaireler var. Ben de hayatımda ilk defa hayvanat bahçesine giriyorum. Evet, şu anda Eskişehir'de en son Sazova'da bıraktım herhalde sizi. Oradan yine merkez çarşı taraflarına geldik. Şu anda da Papağan Çi Börek'teyiz. Tramvayla çarşı durağında indik. Burada hemen zaten navigasyonda yazdığınızda görüyorsunuz. Şimdi burada e, çi börek yiyeceğim. Çok acıktım. Aşırı acıktım. Yani Sazova Parkı aşırı büyük bir yer ve yürü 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 yürü. Gerçekten çok yoruldum. Çok acıktım. Böyle dinlenmeye ve yemek yemeye ihtiyacım var. Önceki geldiğimde, e, yani bir kere geldim zaten bunun öncesinde. Yine Papağan'da yemiştik. E, şimdi de yine Papağan'da çi börek yiyip birazcık bir yere belki otururuz, bir şeyler içeriz falan. Ondan sonra artık yolculuğumda gerek diyeceğim. Neyse şimdi e, çok fazla konuşamayacağım çünkü artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Karnım gurulduyor bir yandan. Bu şekilde sizi güncellemek istedim. Evet, şimdi eve geldim. Sizi en son büyük bir ihtimal e, çi börek yerken bırakmıştım. Ondan sonra işte bir çay kahve içmeye kafeye falan oturduk. E, o kadar soğuktu ki böyle e, ısınmak için bir yer aradık gerçekten. Eskişehir Ankara'dan bile daha soğukmuş. Yani bugün dondum. Yani şuralarım ağrıyor. Gerçekten hasta olmazsam iyi. Sonrasında zaten trenim vardı. Trene atlayıp Ankara'ya geri döndüm. Bu videoda bu şekilde son buldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.